Hadi sıradan bir ihbara giden polise bir katliamla karşılaşmış.
Polise bir iyi hal kontrolü talebi ulaştı. İhbarda bulunan kişi kırk yaşındaki arkadaşının çevrim içi bir randevuya katılmadığını, kendisine farklı yollarla ulaşmaya çalışmasına rağmen yanıt alamadığını belirtti. Ayrıca arkadaşının boşanma sürecinde olduğunu ve güvenliğinden endişe ettiğini söyleyerek polislerden iyi hal kontrolü yapılmasını talep etti.
And I'm a little bit concerned. We had a, we were supposed to, uh, we had an appointment scheduled that she missed. She doesn't ever miss appointments. Is there any way I can set up to do a well check at her home?
Okay. And you said she missed an appointment today. Was that like a, a an appointment for you guys to meet up together, or?
Yeah, I'm actually out of state. Otherwise, I would probably check on her myself. But We had a, a time
okay.
hmm.
we were going to meet. We're going to do a video chat.
Olay garipmiş, bakalım bir.
okay. And do you know if there are any weapons involved?
There, there. I've been talking about that. There are firearms in firearms in the house. I think they're locked up. I was actually
Bu arada polisler yaban, yabancı ülke polise direkt bu soruyu soruyor. Evde bir silah var mı diye. Nereye de soruyorlar herhalde bilmiyorum da.
She thought they were safe, Um, locked up.
Şey merak ettim.
Ne?
Because I was trying to.
Abi yurt dışında gerçekten eve böyle iyi hal bilmem nesi yaptırabiliyor musun ya? Türkiye'de var mı bu?
Vardır.
Yani gidecek durumun yok.
Türkiye'de olay oldu mu çağırdım mı gelmiyor bazen ya.
I just want to let you guys know he's a professional fighter.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor abi? Videoyla bizde dondu abi.
Bir dakika dur dur.
Başka bir şey izliyor.
Ya Tony Ferguson olay aklıma geliyor.
If he would have
Bunu açacak vazgeçtim. Metroloji bir abonelik daha yolluyor. Bir claps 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 claps. Aa senin de abi abone olma yok.
kırk iki yaşındaki Michael ve kırk yaşındaki eşi üniversite yıllarında tanışmış ve iki bin üç yılında evlenmişlerdi.
Acaba?
Yaklaşık yirmi yıl süren evlilikleri boyunca beş çocukları dünyaya geldi. Ancak yıllar geçtikçe Michael'ın giderek artan baskıcı ve kontrolcü tavırları aralarındaki ilişkiyi derin bir çıkmaza sürükledi. Michael, eşinin telefon mesajlarını sık sık kontrol ediyor, onun başkalarıyla kurduğu iletişimi kısıtlıyordu. Devam eden bu psikolojik baskı eşinin içten içe bu evliliği artık sürdüremeyeceğini düşünmesine yol açtı. Aralık iki bin yirmi iki tarihinde, yani olaydan yaklaşık iki hafta önce Michael'a eşi tarafından boşanma dilekçesi gönderildi. Buna rağmen Michael evden tamamen ayrılmadı. Evin bodrum katına çekilerek orada yaşamaya devam etti. Eşi bu durumdan rahatsız olduğunu yakın çevresine anlatsa da Michael'ın kendisine asla zarar vermeyeceğine inandığını da dile getiriyordu. İhbarı alan polis ekipleri kısa süre içinde adrese ulaştı.
Evde güzel lan.
Evet.
Standart şey ama.
Amerika'da
Amerika'daki standart aynı.
Olay yerine ulaşan polis ekipleri evin kapısının kapalı olduğunu ve dışarıdan herhangi bir zorlama izi bulunmadığını tespit etti. Ancak defalarca çalınan kapı ve zile rağmen içeriden kimse ses vermedi. Durumun şüpheli bir hal alması üzerine araştırmayı derinleştiren ekipler ilk olarak çocukların okulunu aradı ve o gün okula gelmedikleri bilgisine ulaştı. Kısa bir süre sonra bu kez de Michael'ın iş yerinden bir telefon geldi. Meslektaşları Michael'ın o gün işe gelmediğini ve telefonlarına cevap vermediğini belirterek onun için de bir iyi hal kontrolü talebinde bulundu.
Eyvah.
Herkes etsin. Beni de iyi hal kontrolüne yollayın.
Biz sana ulaşabiliriz aslında her sabah böyle.
Türkiye'de yok herhalde değil mi ya harbiden?
Oğuz abi seni Oğuz abi iyi haline çağıracağız abi Discord'a bundan sonra.
Mantıklı soru. Türkiye'de iyi hal kontrolü var mı?
İyi haline amına koyayım diye telefona çalır gibi geldi bana.
Ya işte yaşıyor mu, yaşamıyor mu, evde mi falan var mı öyle bir şey?
Ben ilk defa duydum.
Abi yirmi dört saat içinde şey yoksa oluyor ya.
Var mı?
Harbi abi.
Ama şey yaparsa polisi arayıp söylese giderler abi ya.
Ne diyorsun mesela polisi arayıp?
Haber alamıyorum. Orada değilim şu an. Bir gidip bakar mısın diyebilirsin.
Bagajdan çıkıp bir anda tarasa.
Chatten bir tanesi, chatte bir tanesi abi olay olunca gelmiyorlar yazmış.
Durumu daha ise Michael ve eşine ait arabaların hala evin önünde park halinde olmasıydı. Nitekim komşular da o gün aileden kimsenin dışarı çıktığını görmediklerini belirtmişti. Ancak polis ekiplerinin arama emri bulunmadığı için eve girmeleri yasal olarak mümkün değildi.
Hmm.
Bu nedenle olay yerinden ayrılmak zorunda kaldılar. Saat on altı sularında ise aileden hala haber alamayan ve endişeleri giderek artan komşular ne olup bittiğini öğrenmek için eve girmeye karar verdi. İçeride bir cesetle karşılaştıklarında ise derhal dışarı çıkarak durumu polise bildirdiler.
Komşular.
Bu yeni ihbar üzerine polis ekipleri artık eve girmek için yeterli gerekçeye sahip olarak hızla olay yerine geri döndü.
İçeride neyle karşılaşmışlar?
Gelmedi daha.
Ceset ceset.
Ceset.
Sorry, they were just asking.
Oğlum beş çocuk da ölmüş olmasın ne olur.
Lan anasının amı olur ha.
Enoch City Police Department. Enoch City Police Department. Yeah.
Aa,
Ay.
Cedar six seven three, prioritize this channel.
Evleri kazandı.
I have two deceased on the bed. I'm gonna clear the home.
Çocuk mu?
Cedar six, or, Enoch City Police Department. Anybody in the home, make yourself known. I'm gonna clear this room. Nobody.
Phoenix City Police Department. Anybody in the house? Uh, we got no one deceased right here.
Oh.
Yapma.
Where have you gone? Where do we uh, we need to clear the house. Clear here. We have one more deceased in this bed. Appears to be a gunshot to the face. Check in this room back here. One deceased here. Clear. Making good. Uh, I'm checking here. No, you're good. Wait. Got it? Good. One more.
Ananız.
Gunshot back ahead.
Oğlum katliam yapılmış lan.
Orospu çocuğu.
Shots to the head.
Baba nerede? Aşağısı varmış.
Police! Down here, make yourself known. Two, four, six. Hold, hold right there, Chief. Phoenix City Police Department.
Altı.
Uh, one more up top, blood on bed.
Beş çocuğu vardı. Bir kadın.
Tam yediler işte.
Bathroom here. Uh, yeah, mess.
Bir tane daha ölü çıkarsa sıkıntı.
One more down here.
Oo.
Kendine de sıkmış.
Kendisi de olabilir.
Kendine sıkmış.
Checking this room.
Neden?
Another gunshot. Or, sorry, I don't know that, but appears to be. Nobody else. Just a vacuum that's going to fall. Go.
Sauna. That way, left, opening. Safe. Got keys in two safes down here.
Seri katil değil galiba ya. Nasıl hayır videoyu çeken baba ya?
Videoyu çeken baba değil oğlum, polis lan.
Lan götten mi izliyorsunuz kanka?
Silah sesini hiç duymamışsın komşular ya.
Susturucudur ya muhtemelen de.
Oha.
sekiz diyor lan.
Sekiz kim oğlum? Buradaki Michael diyor.
Aa Michael. Tamam sonuncusu Michael da artı bir var.
Evet.
Nope.
Uh, Cedar, uh, premises is clear.
Um, what's up?
I'm just letting dispatch know the house is clear.
Hold on.
Don't come in. Nobody go upstairs and don't let anybody in.
Hey, stay out.
O komşular değil mi onlar?
Olay yerine yeniden intikal eden polis ekipleri evin farklı odalarında sekiz kişinin cansız bedenini buldu.
Evet.
Ölenler arasında Michael, eşi ve beş çocuğu vardı. Kızına boşanma sürecinde destek olmak için evde bulunan yetmiş sekiz yaşındaki annesi ise evde ölü bulunan sekizinci kişi olarak kayıtlara
Aa.
Aa.
geçti. Yapılan incelemede hepsinin başlarından vurularak öldürüldüğü, bazı kişilerin ise birden fazla kez vurulduğu belirlendi. Cesetlerin bulunmasının ardından devriye ekipleri olay yerine cinayet büro dedektiflerini çağırdı.
Oh. We need crime scene tape. Start fencing off everything.
You got some in your car?
No.
I can't.
Call Gary.
Yeah, I'll call.
Keşke bizim ekip de böyle bir şey yapamam diyebilse.
Sierra sixty, six W six, can you notify the county attorney?
Hiçbir şey yapamaz ki amına koyayım.
Bak ne güzel adam yapamam dedi. O zaman şunu aradı. Bak çözümcü. Vay orospu çocuğu ya.
Aşırı merak ettim şu an ya.
Kocası mı acaba derken kanka biz götten mi izliyoruz size farklı bir Türkçe dublajdan mı? Babası çekmiyor. Babası çekmiyor. Polis ve ayrıyetten işte ayrı ayrılıyorlar zaten boşanma davasında. Bir de sekizinci kişi de kızın annesi.
Oğlum babası dediğiniz adam alt katta ölü ölü yatakta.
Um, so we can get things.
Adamda mı vurulmuş o? Vurmamış mı?
Yani
Kendini vurmuş oğlum.
Belli değil ama izleyelim.
büyük ihtimalle evet daha belli değil ama herhalde adam adam vurmuş.
Öyledir yani.
Herhalde.
Crime scene tape in your truck.
Videoyu kayınvalidesi mi çekiyor derken?
Tamam trollüyor onları. Devam edelim.
Let's uh, keep everything as pristine as we can. Glove up, section this off.
Yapılan detaylı soruşturma sonucunda yetkililer olayın failinin Michael olduğunu, cinayetleri işledikten sonra aynı silahla kendi hayatına son verdiğini tespit etti. Polis, cinayetlerin gece saat üç otuz civarında ailenin uykuda olduğu bir sırada işlendiğini belirledi.
Ay.
Soruşturma sürecinde Michael'ın komşuların dikkatini çekmemek için önceden internette tabanca sesinin ne kadar gürültü çıkaracağına dair araştırmalar yaptığı ortaya çıktı. Çevrimiçi forumlarda gece mahallede tek bir silah sesi Duysanız bunu hemen fark eder misiniz? Polisi arar mısınız? Yoksa gece duyulan sıradan bir ses mi dersiniz? Şeklinde sorular sorduğu tespit edildi. Nitekim bitişikte oturan komşu o gece patlama benzeri sesler duyduğunu ancak bunu havai fişek sanarak polise haber vermediğini ifade etti.
tane-
Michael'ın cesedinin yanında kendisine ait bir not da bulundu. Notun sadece bazı bölümleri kamuoyu ile paylaşıldı. Buna göre Michael yaptıklarından dolayı sorumluluk almak yerine ailesini suçluyor, ailesinin kendisine kötü davrandığını ve bu nedenle bu noktaya geldiğini öne sürüyordu. Ayrıca polis, Michael'ın cep telefonunda olaydan yaklaşık beş ila altı saat önce çekilmiş bir videoda buldu.
Makes it look like you're you're abandoning your family. And so that can be an argument used against a parent that leaves. I'm a little curious why you're so wanting, wanting me so aggressively to move out of here too, you know, and, and not let the system play out, and why, why you're feeling like you have to get some motion to remove me from here.
Our kids have mentioned, especially our older two, have mentioned that when you're here, it is more tense.
I know that they're, right now, they're kind of taking your side. Trying to help provide and trying to be a good husband for you. And I'm sorry I have fallen short in ways.
You do need help. I hope you can get it. I want you to.
I, I want it.
I, I deserve to be treated so much better.
I've told you.
I cannot continue to tolerate the way you have treated me. You have shut those down every time. So I don't have a voice, Mike. I don't have a voice. I will have freedom now.
Yetkililer, Michael'ın cinayetleri planlı bir şekilde işlediğini, olaydan kısa bir süre önce evdeki silahları başka bir yere götürdüğünü ve böylece evdeki yetişkinlerin olası bir tehlike karşısında kendilerini savunma imkanını ortadan kaldırdığını açıkladı. Aile üyeleri de tüm yetişkinler silah konusunda eğitimliydi. Silahlar kasten evden uzaklaştırılınca aile savunmasız kaldı diyerek Michael'ın onları bilinçli olarak savunmasız bıraktığını vurguladı.
Uyurken yapmış yani bir de.
Olaydan önce de polis ve çocuk koruma kurumlarına Michael'ın aile içi şiddet uyguladığına dair birkaç ihbar ulaştığı ortaya çıktı.
Harbiden yirmi sene hiç nasıl fark etmedi? Üzerine bir de beş çocuk falan.
Ancak savcılık delil yetersizliği gerekçesiyle dava açmadı. Nüfusu yalnızca sekiz bin olan ve neredeyse herkesin birbirini tanıdığı bu küçük kasabada yaşanan trajedi derin bir yara açtı.
Al işte.
Bu acı olay yalnızca aileyi değil, eve giren polis memurlarından komşulara kadar tüm toplumu derinden sarstı. Bu travmanın bir sonucu olarak polis departmanı derhal tüm memurları için psikolojik danışmanlık desteği başlattı. Birçok öğrenci yaşananlardan dolayı büyük bir şok yaşadı. Yerel yönetim hızla bir destek ekibi oluşturdu ve olaydan etkilenen çocuklara psikolojik yardım sağladı. Olaydan bir hafta sonra on üç Ocak tarihinde yedi aile üyesi için ortak bir cenaze töreni düzenlendi. sekiz yüzden fazla kişi törene katıldı. Tören boyunca hiç kimse Michael'ın adını anmadı. Onun cenazesi ise ayrı bir zamanda yapıldı.
Oğlum mevzuya bak ya.
Yapmasaymışsınız, yakmaz, yaksaymışsınız amına koyayım. Yapmasaymışsınız da yaksaymışsınız kanka.